Benim canım. Ay pek de güzelmiş. Oo, oy bir tanem. Hadi bir tanem. Canım benim. Hadi güzelim. Çok da acıkmış. Oo. Güzelim. Güzelim. Ha. Beni nasıl buldun? Ölmemişsin.
Ölmedim ya müdür anne. Buradayım.
Hiç değişmemişsin. Gözlerinde hala aynı öfke var.
Beni değiştirebilirdin. Ezel'in gitmesine izin vermeseydin farklı biri olabilirdim. Ama sen böyle olmamı istedin.
Ben Ezel mutlu olsun. Bir yuvası, bir ailesi olsun istedim.
O benimdi. Ben onun ailesiydim. Her şeyiydim. Onu mutlu etmek için canımı bile verirdim.
Geçmişi değiştiremeyiz Esmer. Benden ne istiyorsun?
Evet, geçmişi değiştiremeyiz. Ama geleceği değiştirebiliriz. Bana Ezel'in nerede olduğunu söyleyeceksin müdür anne.
İsimleri bile hatırlamıyorum. Yıllar önceydi oğlum. Şimdi kim bilir neredeler?
Öğrenebilirsin.
Öğrenemem. O yangında her şey yok oldu. Her şeyi yaktın.
Yalan söylüyorsun. Sen onu bulmamı istemiyorsun. Sen hep Ezel'i benden uzaklaştırdın. Bizi ayırdın. Ona yakın olmamdan hep korktun.
Evet korktum. Çünkü senin Ezel'e olan bağlılığın başka bir şeydi. Hastalıklı bir şeydi. Bir tutku, bir yakıcı bir aşktı. Ona zarar vermenden korktum.
Bana Ezel'in yerini söyleyeceksin müdür anne.
Bilmiyorum. Zaten bilsem de söylemem.
Söyle müdür anne. Yoksa yine kötü olurum.
Eğer Ezel giderse daha kötü olurum.
Ezel kendine yeni bir hayat kurdu Esmer. Onu rahat bırak. Eminim o sensiz çok daha mutludur.
O bensiz, ben de onsuz hep yarım kalacağız. Sen bunu bilemezsin. Anlayamazsın. Ben onu bulmadan ölmeyeceğim. Ve onu bulmak için öldürmekten çekinmeyeceğim. O bensiz asla mutlu olamaz. Şimdi söyle, Ezel nerede?
Vallahi Aylin anlattıkça dehşete düşüyorum.